Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese selamlar, saygılar. Çiftlikte tüm kanatları arkadaşlar saldım. Şimdi sizlerle bir şey paylaşacağım. Sen hasta mısın kız? Bir bakayım sana. Sen gel, senin, senin burada işin yok. Sen dur bakayım sen. Hasta mısın sen? Yok, karnın da tok. Seni şimdi gerçek yuvana götüreceğiz. Yağmur başladı arkadaşlar. Kaç gündür de yağmur yağmaya devam ediyor. Senin. Şimdi bu tavuğumuzu niye aldık? Onu paylaşacağım sizlerle. Gel bakalım sen. Sen artık kendi yerine. Heh, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bak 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 arkadaşlar, işte bu, işte bu, yakaladık. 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 Ya yeni yerdeki ilk uçuşu da sizlerle paylaşmış oldum. Bu bizim kuzular. Bazıları diyor ki abi artık uçmuyorlar mı falan. Arkadaşlar denk gelemiyordum. İşte video çekme saatine denk gelince böyle. Neyse, bugün konumuz arkadaşlar, tavuklar ne zaman gurka yatar? Nasıl hareket etmeliyiz? Bir de bereket yağıyor şu anda. Ben buraya geldim. Evet. Şimdi dostlar, ışığımızı açalım. Bakayım bit var mı? Oo, bitlenmiş bir de. Bit de var. Harika. Yumurtanın üzerinde. Şimdi o kadar ilaç yaptık. Neyse, konumuz daha sonra. Bu bite olayını farklı zamanda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi tavuklar ne zaman gurk olur, ne zaman gurka yatar, ne kadar sağlıklı civciv çıkartır dostlar. Ya bunu tabii ki hepimiz biliyoruz ama yani dönem dönem bazen öyle bir iştaha geliyoruz ki acaba benim tavuğum Eylül ayında gurka yattı, çıkartacak mı, Ekim'de çıkartacak mı diye böyle bir heves arzu oluyor. Kış yavrusu alırız, annenin altında büyür. Böyle güzel fikirler içerisinde oluyoruz ama dostlar hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor maalesef. Şimdi bir tavuğun gurka yatması Nisan ayıyla birlikte başlayıp arkadaşlar Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ayı ile Eylül'ü de katmıyorum. Artık gurk olayı biter. Bu bölgeden bölgede tabii ki iklimsel olarak değişiklikler e, sarf edecektir ama ben kendi bulunduğum bölge Karadeniz ve iç kesimleri göz önünde bulundurarak konuşuyorum.
Burada Eylül'ün ortalarından sonra yatan tavuklar maalesef arkadaşlar civciv performansı, verimi, çıkım performansı ve verimi maalesef istediğimiz seviyelerde olmuyor. Olmadığı için de arkadaşlar biz civciv alamıyoruz. Şimdi şunu bir alalım dışarıya. Bir tane bakın beç yumurtası. Şimdi biz bunu yatırdık. Dedik ki arkadaşlar bizim işte beçlerimiz çıkar onlara bakarız dedik. Ama tavuk yattı yattı. Kalktı. Neden? Havalar soğudu. Şimdi birkaç neden sö- söyleyebiliriz. Ben kışa doğru yatırdığım, gurk olarak yatırdığım tavuk yumurtayı çok iyi ısıtamıyor arkadaşlar. Isıtamadığı için çok yumurta zaten bozuluyor. Birincisi bu. İkincisi tavuğun genetik özelliklerinden dolayı Eylül ayında işte havaların soğuk gitmesiyle birlikte gurk özelliği bence ortadan kalkıyor. Tavuk ne kadar soğuğa girerse arkadaşlar gurk özelliği, o gurk hali ortadan kalkar. Düşünün, biz tavuğun gurktan ayırmak için, yani bazen bir tavuk gurka gelmiştir. Siz onu yatırmayacaksınızdır. Bir yandan da yağmur başladı. Siz onu yatırmayacaksınızdır arkadaşlar. Ne yaparsınız? Suya sokarsınız. Amaç nedir? Soğutmaktır. Yani baktığınız zaman. E, bu aylarda da arkadaşlar kendi kendine havalar zaten soğumuşsa e, hayvanın da doğal olarak iklimsel olarak soğuması ve gurktan kalkması da çok normal değil midir? Bunu böyle düşünmek lazım. Birbirine paralel ölçüde. E biz de yatırdık. Maalesef arkadaşlar bizim light cüce koşinimiz on beşinci günde kalktı. Ne olmuş? Bir ona bakacağız. Şöyle biraz uzağa atacağım yumurtayı. Üzerime patlamasın. Evet. Şöyle kırdık. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi maalesef arkadaşlar böyle olmuş bir civcivi ölmesine sebebiyet verdi. Yani onu yatıracak başka yerimiz de yoktu. İşte gurk tam olamadığı için bu güzelim arkadaşlar e, tavuğumuz maalesef bu civcivleri çıkartamadı. Beşler de ziyan oldu arkadaşlar. Gel. Gel kızım. Evet, orada da gördünüz. İşte dediğim gibi biz eğer doğru işte zamanda yatıramazsak tavuklarımızı işte şu canlara yazık oluyor. Şimdi bunun yerine yatıracak başka da arkadaşlar şey bulamadım. E, gurk tavuk bulamadım. Bulamadığım için de. Yani bulsan da ne olur ki? O da yatmayacak. Ondan dolayı arkadaşlar yumurtamız ziyan oldu.
İçinde yavruları kaybettik. Onun için benim de tavsiyem arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka ben bundan sonra hele beç tavuğu yumurtalarını böyle Nisan, Mayıs'ın ilk haftası gibi ne yatırdın yatırdın çıkarttın, o on numara. Normal tavuk yumurtasında arkadaşlar Nisan ayı gibi çıkartın. Eğer ana kucağınız varsa, makineniz varsa tabii bunda sıkıntı yok. Ama makineniz yoksa ve gurk üzerinden geleneksel yöntemlerle devam edeceğim diyorsanız arkadaşlar ayları bu aylar değil. Buradan onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aferin. O niye havlıyor? Bak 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 bak. O niye havlıyor? Ha, şurada başka bir köpek var arkadaşlar. İşte o da görevini yapıyor. Aferin kız. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi Nisan'da başlar, Ağustos'un sonunda biter. Benim gibi heveslenmeyin. İşte bu aylarda işte anneyle yavru büyütürüz falan demeyin. Hüsrana uğrarsınız. Vallahi üzüldüm. Yazık. İçindeki yavrular da ölmüş. Bunlar da üç dört gün önce. Ben de orası da kapalıydı. Anne yatıyor zannettim ama yatmamış arkadaşlar. Bir tane daha tavuğumuz var yatan. Ondan da umutlu değilim. O da kalkıp duruyor şu anda. Ama önemli olan arkadaşlar bunu zamanında gurk tavukları yatırabilmek. Bakın beşlerde hemen yağmuru görünce hepsi böyle içeriye de girerler. Evet arkadaşlar. Her videoda da söylüyoruz. Lady'nin yavrularını sahiplendiriyorum. İsteyen olursa arkadaşlar benimle iletişime geçebilir. Yorumlardan yazın. Ben iletişim numarası yazarım. Onları da ayaküstü bir görelim isterseniz. Burası karıştı karıştı. Artık mamaya geçtim. Oo, Lady'ye bak. Lady bu arada bizim Duman'ın yavrularını da arkadaşlar emzirmeye başladı. Onlar da geliyorlar, Lady'yi emiyorlar. Lady o kadar güzel bir anne işte. Ama artık ek gıdaya da geçtim dostlar. Evet dostlar, çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.